Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Rise of Berk'in dördüncü bölümü galiba, yanlış hatırlamıyorsam. 3 ya da 4. Evet, o bölümü çekiyoruz. Uzun zamandır video çekmiyor. Ne oluyor lan? Özür. Aha, ejderha. Oo, yeni ejderha keşfettik arkadaşlar. 51 istiyor, vermem. Burada önemli bir şey varmış, neymiş, hayır. Ne diyor? Bir saniye. Tamam, hallettim. Ne diyor? Dragonlardan, ejderhalardan 4000 şey topla bundan diyor. Toplarım. Bu ne diyor? Bunu ara diyor. Aramam kardeş. Bulamıyoruz bunu. Birkaç kere dedim, olmadı. Nether'ı 3 level geliştir. İyi. Yetmiyor. Balık yetmiyor. Ha. Ne diyorsun? Bence bebekler ezik ölmeli mi? Ne öyle bir şey diyor. Bence burada ejderha iyi. Bebek ejderha kalmamalı mı diyor. Öyle bir şey diyor galiba. Balık. Balık. Şunu Johnny'ni çevirelim. Dig down olsun. Beleş. Arasın. Tamam. Bunu yapıyoruz. 3 hadi ver. Yaptık. Bir saniye kardeş. Dragons Edge. Bu ne oğlum, her dakika bir şey geliyor. Anlamadım. Tamam hadi tamam. 5 vermem acı, 5 çok. Ne oluyor lan? Nene ne diyor nene?
Ne diyorsunuz oğlum yine? Ya bir git. Viking yapalım. Viking koyalım. Taş kır diyor. Kıracak taş var sanki. Şunları kır. Kır bunu da kır. Şunları kıram. Abi 110 Viking ne ya? Yer yok diyor. Şunu bir hızlandır. Şimdi olur. Ya Allah Allah. Gel sen buraya. Gel şuraya gel. Heh. Ne oluyor, bağırıyorlar. Sen de buraya gel. Tamam. Bitti ya bu kadar. Heh. Ver lan. Aa yetmiyor. Bir saniye. Arkadaşlar verdim. Tamam. Oo, Green Gate açıldı. Bunların evi açıldı. Oo. Lan tıklıyorum oğlum. Hı. Tablet dondu. Yapalım odun yok. Dur lan bizim. Bekle şu. Oha. Şurası açılmış arkadaşlar. 55K istiyor. Ama abi. Tamam arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like unutmayın. Bay bay.